Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Evet, Stüdyo New York'ta devam ediyoruz. Birazdan bugün akışımıza farklılık var. Nuran Çağ'la birlikte Amerikan piyasalarını birlikte anlamaya çalışacağız. Ama öncesinde gelin birlikte bir gündemin öne çıkan sıcak manşetlerine bakalım. Sonrasında fiyatlar diyeceğiz. Baktığımız zaman Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları vardı ve faiz oranları yüksek kalabilir diyor. Fed Başkanı Jerome Powell son verilerin enflasyon hedefine dönüş konusunda daha fazla ilerlemenin kaydedilmediğini gösterdiğini belirtti ve politika faizinin daha uzun süre yüksek kalabileceğini işaret etti. Devlet televizyonunda katıldığı bir programda konuşan Bakiri, İsrail'in İran'ın Şam'daki konsolosluğuna saldırarak stratejik bir hata yaptığını ifade etti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek son günlerde öne çıkan anlaşmazlık iddialarıyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı ve Cumhurbaşkanımızın desteklediği programı güçlendireceğiz dedi. I M F ve Dünya Bankası bahar toplantıları için gittiği Amerika'da konuşan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, güvenin yeniden tesisi için önemli adımlar atıldığını ve Türkiye'de yıl sonu enflasyon hedefine ulaşma yolunda ilerlendiğini söyledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı gıdadaki K D V istismarının önüne geçmek ve bu konudaki tereddütleri gidermek için taslak hazırladı. Taslağa göre lokantalar ve kafeler sattığı yiyecek ve içecekte K D V'yi yüzde on olarak hesaplayacak. Zaman zaman bazı uygulamalarda yüzde bir olduğunu tespit etti Hazine Bakanlığı ve bu istismarının önüne geçmek için buna yönelik bir çalışma başlattı. I M F ve Dünya Bankası'nın raporuna göre Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nda Nisan sayısında istikrarlı ama yavaş ayrışmanın ortasında dayanıklılık başlığıyla yayımlandı ve I M F Türkiye büyüme tahmini değiştirmeyerek yüzde üç nokta birde sabit bıraktı. C N B C'ye konuşan Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde dezenflasyon sürecinin gözlemlediklerini ve sürecin beklentiler dahilinde ilerlediğini kaydetti. Dezenflasyon sürecinde biraz daha güvene ihtiyaçları olduğunu ifade eden Lagarde, eğer büyük şoklar olmazsa kısıtlayıcı para politikasında ılımlaşmaya doğru ilerliyoruz diye konuştu ve e, faiz indirimine yönelik güçlü bir mesaj verdi.
U B S'e dönelim. O, o cephede de Fed'e ilişkin faiz artırımına geri dönebilir uyarısında bulundu. A B D büyümesi ve yapışkan enflasyon birleşimi Fed'in faiz oranlarını düşürmek yerine artırım yapma ihtimalini artırıyor diyor kurum ve bu da borçlanma maliyetlerini gelecek sene için yüzde altı nokta beşe çıkabileceğini ifade etti. Ve son gelişmeye dönelim Citi'ye. Citi'den bir altın tahmini gelmiş oldu ve Citibank analistlerine göre e, bu raporda altının önümüzdeki altı ila on sekiz ay içerisinde ons başına üç bin dolara kadar yükselebileceğini söylüyor. Analistler altının son yükselişinin jeopolitik gerilimler tarafından da kolaylaştırdığını ve daha derin bir riskten kaçınma ortamında fiyatları daha da artırabileceğini ifade ediyor. Evet, sevgili Nuran'la birlikte Stüdyo New York tarafında aslında Amerikan piyasalarını anlayacağız. Nuran'ın yine hem programımızın editörü hem de partnerim olarak çok fazla notları oluyor. Öyle olunca da kullanmak da gerekiyor. Tekrar hoş geldin Nuran.
Evet, evet. Hoş buldum Murat.
<laughs> Amerikan piyasalarında oldukça önemli mesajlar vardı.
Evet, evet.
Herhalde Powell'ın açıklamaları en önemlisiydi. Dolayısıyla izleyicilerimiz için bir kez daha senden dinleyelim. Çünkü Powell öyle mesajlar verdi ki bu mesajlar piyasalarda yine aslında biraz hayal kırıklığı sanki yarattı diyebiliriz.
Tabii ki. Aynen öyle. Hemen F E D Başkanı Jerome Powell'ın dün yaptığı açıklamalara değinelim Murat. Biliyorsun yüzde iki enflasyon hedefi olduğunu zaten sürekli konuşuyoruz ama yüzde iki enflasyon hedefine ulaşmada bazı zorluklar yaşandığına dikkat çekti dün Powell. Bir açıklaması oldu kendisine ve dedi ki şu anda hem büyüme hem de iş gücü istatistikleri aslında yükselmeye, büyümeye devam ediyor.
Tabii.
Orta tarafta gelişmeler olumlu karşılanıyor ama bu bizim yüzde ikilik enflasyon hedefine gidişat yolunda biraz zorluk çekeceğimiz anlamına geliyor dedi. Kendisinin açıklamalarından birer cümle aktaracağım. Amerikan ekonomisinin güçlü olmasına rağmen enflasyonun Merkez Bankası'nın hedefine geri dönmediğini düşünüyorum ve faiz indirimlerinin yakın zamanda gerçekleşme ihtimalinin daha da az olduğuna işaret ediyorum şeklinde bir açıklaması oldu.
Yani aslında olumsuz konuşmuş oldu değil mi?
Aynen öyle. Evet, şimdi hemen bir son verileri hatırlatalım.
Evet.
Enflasyon Mart ayında aylık yüzde sıfır virgül dört gelirken yıllık bazda yüzde üç buçuk şeklinde gerçekleşmişti. Ama biliyoruz ki yüzde ikilik bir enflasyon hedefi ortaya koyuldu ve bu enflasyon hedefinden geri dönülmedi aslında. Şimdi bu noktada kendisi şöyle bir açıklama yaptı. Biz şu anda mevcut olan hani uyguladığımız politikaları sürdürmeye devam ederken mevcut büyümeyi de aslında korumamız gerekiyor dedi.
Korumamız gerekiyor.
Ve burada hemen enflasyon düşmeye devam ederken mevcut politika durumunun bozulmadan kalması gerektiğini düşünüyorum. Son veriler sağlam bir büyüme ve iş gücü piyasasının devam eden gücünü gösteriyorlar. Ancak bu aynı zamanda yüzde ikilik enflasyon hedefimize geri dönme konusunda bu yıl şimdiye kadar daha fazla ilerleme kaydetmemişiz demek ki şeklinde Bir öz eleştirisi de oldu kendisinin. Aslında zaten hep söylediğimiz gibi bu noktada hani politikayı korumaya devam ettiler ama enflasyon konusunda biraz geride kaldılar. Elbette bunu sağlam büyüme ve sağlam iş gücü piyasası hani verileri bize olumlu gibi göründü. Ama işin bir de enflasyon boyutu var ki bu noktada bir de önemli bir ayak var aslında, mortgage kredileri. Çünkü kendisinin bu şekildeki faiz indirimleri konusundaki temkinli duruşu mortgage kredilerinde yüksek faiz oranlarına sebep oldu ve potansiyel ev alıcılarının aslında bu konuda hassas davranmasına neden oldu.
Mortgage kredi.
Hem
Aslında sen burada perspektif olarak anladığım kadarıyla Amerika Merkez Bankası'nın şu andaki Powell'ın açıklamalarının özellikle konut piyasası üzerinden bir bakalım.
Evet, evet, aynen öyle.
Yani gerçekten şey, biz seninle bir şey konuşuyorduk Nurhan, hatırlıyor musun? Yani mortgage'a bakacağız ama istihdam piyasaları güçlü kalmaya devam ettiği sürece enflasyon hedefi tutması çok zor dedik Amerika'nın ki son data biliyorsun tarım dışı istihdam rakamı tam aylık üç yüz bin artınca aslında yani hani iki yüz bin beklenen artış tam yüz bin kişi daha fazla istihdam edilince de Powell'ın böyle düşünceli olması gayet normal.
Evet, evet. Evet. Tabii ki, tabii ki, aynen öyle.
Yani yüzdeki enflasyonu biraz zor tutacak gibi.
Yani güçlü istihdam verileri aslında enflasyon politikası uygularken hani sekteye uğradıklarına da işaret ediyor Murat.
Kesinlikle.
Ama burada tabii ki tek ayak bu değil. Hani konut kredilerine de dikkat çekmemiz gerekiyor bence. Zira bu konuda grafiklerimiz de var. Aslında onları da bir yandan alalım.
Hemen bakalım.
Senin grafiklerle ilgili yorumlarını da merak ediyorum. Şimdi hemen bazı veriler vermek istiyorum. otuz yıl vadeli mortgage kredileri için ortalama faiz oranı şu anda yüzde yediye yükselmiş durumda ve aslında konut kredileri faiz oranlarında ciddi bir yükseliş söz konusu.
Evet.
İlk grafiğimize istersen hemen başlayalım.
Başlayalım.
Tabii ki. E,
Yani şöyle, bu konut başlangıçları mortgage crash diyor ve tam anlamıyla gerçekten de bir aslında kırılma, düşme ve aynı zamanda işte ne derseniz deyin yani konut piyasasında bir çöküşten bahsediyoruz. Sevgili Nurhan, bu tarafta özellikle grafiği yönetmenim tam anlamıyla şu alttaki tarihleri görebiliyor muyum ama bir küçük, evet ben ekrandan bakıyorum, çok özür dilerim. iki bin iki zirvesinde efendim ekranda görüyorsunuz dört yüz yirmi altı, dört yüz elli altı olarak gözüküyor.
Şöyle istersen buradan devam edelim Murat.
Ve bakıldığı zaman aslında burada bir zirve görmüş değil mi? Yani konut başlangıçları olarak efendim ve bu zirveden sonra dikkat edersen iki bin sekiz kriziyle birlikte biz aslında çok ciddi bir Nurhan ne görmüşüz burada? Hani tam anlamıyla o düşüşü görmüşüz, çakılmayı.
Evet.
Şimdi tekrar geldik. iki bin sekizden sonra politika biraz normalleşti. Yine bakıldığı zaman Amerika'da mortgage krizi, krizi yine acaba baş mı gösteriyor? Çünkü iki yüz doksan binlik zirveden yüz kırk altı bine kadar düştü. Bu da çok ciddi anlamda Fed'in aslında para politikasının bir mortgage noktasında ev satın alma talebinde düşüş olduğunu gösteriyor. Tam yüzde kırk üç düşmüş Nurhan. Ben bu grafiği böyle yorumluyorum.
Aynen öyle, evet.
Sen bana yorumlattın ama.
bin dokuz yüz doksan beşten bu yana görülen en düşük taleple tamamlandığının altını da çizelim.
<laughs> Taleple. Aynen.
Hemen dilersen bir sonraki grafiğimize de geçelim.
Tabii tabii bin dokuz yüz doksan beş yani senin orası değil mi?
Evet.
bin dokuz yüz doksan böyle bir hani pergel e, cetvel koyduğum zaman hakikaten de bin dokuz yüz doksan beşi gösteriyor.
Evet, bin dokuz yüz doksandan başlıyor burada. Aynen öyle. Evet, şimdi bir diğer grafiğimizi de al-, aldık hemen. Burada da e, A B D'de ortalama fiyatlı satılık ev satın almak için aylık ipotek ödemesinin gerektiği belirtilmiş.
Hı hı.
Nisan iki bin yirmiden sonraki veriler aslında gösterilmiş. Onu daha sonra alacağız. Dilersen bu grafikle bir devam edelim öncesinde.
Aynen. Yani bu grafikte de Charlie Biello'nun hazırlamış olduğu grafikte sevgili Nuran da bahsetti. Şimdi iki bin yirmi birde Amerika'da mortgage'da ipotek başına ne kadar ödeniyormuş Nuran? bin beş yüz dolar ödenirken bu sayı iki bin yirmi ikiye geldiğimiz zaman ne kadar olmuş?
Evet. Hemen buradan iki bin dört yüz dolar, Nisan iki bin yirmi üçte iki bin beş yüz elli dolar, Nisan iki bin yirmi dörtte iki bin yedi yüz elli dolar olmuş. Son dört yılda yüzde seksen altılık bir artış yaşanmış Murat.
Artış var. Bu da aylık olarak bir ev almak için ipotek ödemeleri Amerikalıların gördüğünüz gibi efendim tarihi yüksek seviyeye kadar çıkıyor. Bu da aslında Fed'in faiz artırımı evet istihdam piyasalarını bozmuyor ama konut sektörünü bozduğuna dair Nuran'ın çalışmasını destekleyen bir başka nokta diyelim.
Aynen öyle. Bir de hemen tahvil getirilerine bakalım dilersen.
Tamam.
Çünkü on yıllık tahvil getirisi Kasım iki bin yirmi üçten bu yana ilk kez resmi olarak yüzde dört nokta altmışın üzerine çıkmış Murat.
Aynen. Bugün de dört altmış yedideyiz, hatta dört yetmişleri geçti. Bu da aslında Amerika'da Merkez Bankası'nın e, bu anlamda faiz indirim noktasından gitgide uzaklaştığını gösteriyor. E, buraya baktığımız zaman zaten on yıllık e, faizlerin bu denli yüksek olması Nuran, Fed'in faiz indirmek yerine faiz artırmak zorunda kalabileceğini gösteren önemli bir tablo bence. O yüzden çok kıymetli bunu ekrana vermen.
Aynen öyle.
Dolayısıyla da burada Amerika Merkez Bankası'nın aslında on yıllık cephede de faiz indiriminden uzaklaştığını gösteriyor.
üç hani faiz indiriminden söz ederken ikiye düşmüştük. Ardından acaba bir mi dedik? Şimdi faiz artışı ihtimallerini değerlendiriyoruz Murat.
Değerlendiriyoruz. Evet, piyasa değerlendiriyor diyelim. Gerçi biz Nuran'ı hep değerlendiriyorduk.
Aynen öyle. <laughs>
Çok sağ ol Nuran. Sabah yine tekrar birlikte olacağız sevgili Nuran'la birlikte.
Rica ederim, ne demek.
Şimdilik bizden bu kadar.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.